Şimdi e, bir eylem, yine ülkemize döndük. Ülkemizde çünkü eylemler var, bazı eylemler var. Mesela Gebze'de bir fabrikada, yabancı bir fabrikada çalışanlar soluğu İstanbul'da Alman konsolosluğunun önünde aldılar. Alman konsolosluğunda almalarının nedeni altmış iki işçiyi işten çıkarmaları. Bakın, sendikalaşmalarından dolayı Gebze'de bir fabrikada çalışıyorlar ve Birleşik Metal İş Sendikası'nın üyesi bunlar. Daha sonra da gidip e, Alman konsolosluğunun önünde eylem yapıyorlar. Sendik, e, sendikasa, e, sendikasızlaştırmaya yönelik bir takım girişimler varmış. O fabrikanın yöneticileri tarafından, Gebze'deki fabrikanın yöneticileri tarafından, isim veremiyoruz, kusura bakmayın. Ama ben sadece şu soruyu sormak isterim. Acaba Almanya'da bu fabrikanın yöneticileri veya bu fabrikanın başka büyük de bir fabrikası vardır herhalde bu şirketin. Almanya'da böyle mi iş, yürüyor işler? Yani siz kendi ülkenizde sendikaya geçmek isteyenler olduğu zaman onları işten mi çıkartıyorsunuz veya onlara karşı